Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir borani tarifiyle geldim. Harika bir borani yapacağız. Ben öncelikle şöyle arkadaşlar 6-7 adet patatesim var. Orta boy 1 adet kuru soğanım var. 3 diş sarımsağım var. Şimdi boranimizin yapılışına geçeceğiz arkadaşlar. Tüm aşamalarını size detaylarını anlatacağım. Öncelikle ben patateslerimi arkadaşlar suyunu koyacağım. Tuzunu ekleyeceğim. Ve 15 dakika tamamen haşlanana kadar haşlayacağım arkadaşlar. Şöyle üzerine bu aşamada biraz tuz ekleyeceğim. Tuzunuzu patatesinizin ölçüsüne göre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ölçü veremeyeceğim. Şöyle tuzumu ekledim. Ardından arkadaşlar suyumu patatesimin üzeri geçecek kadar suyumu da ekliyorum. Ve düdüklümde haşlama için ocağıma alıyorum. Öncelikle şöyle suyumu da ekleyeyim arkadaşlar. Üstünü geçecek kadar su olması bizim için yeterli. Bir 15 dakika haşlamaya alacağım. Bu haşlanırken arkadaşlar biz diğer sos harcını ve boranimizin lezzetine lezzet katan soğan harcını hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Tabi dilerseniz sadece haşlayıp da borani şeklinde tüketebilirsiniz. Ama ben harika bir tarifle dedim ya geldim. Soğanlı sarımsaklı bir borani yapacağız bugün. Şimdi diğer aşamalara geçebiliriz arkadaşlar. Ben bunu ocağa alıyorum ve harçlarımızı yapmaya başlıyorum. Şimdi soğan harcımızı ve sosumuzu hazırlayacağız. Burada bu tavada ben soğan harcımı yapacağım. Öncelikle şöyle soğanlarımı ince ince küp küp doğrayacağım arkadaşlar. Siz de isterseniz bunu rendeden veya robottan da geçirebilirsiniz. Ama tabii ki rendeden ve robottan geçirirseniz arkadaşlar suyunu muhakkak sıkıp patatese o şekilde ekleyin. Veya da işte şu an tavamıza. Yoksa çok acı bir tat ve kötü bir koku bırakır. Bu da böyle bir püf noktası arkadaşlar. Ben şimdi soğanlarımı küp küp doğruyorum. Ardından bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim ve soğanlarımı sadece sertliği çok fazla değil, sertliği gidene kadar 1-2 tur kavuracağım. Ardından da haşlamış olduğum patateslerimi bunun içerisine ekleyip karıştırıp püre haline getirip üzerine de soslarını ekleyip servis aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben şöyle soğanlarımı küp küp ince ince tavama alıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde doğramayı tercih ettim. Daha pratik oluyor. Dediğim gibi eğer rondodan veya rendeden geçirirseniz muhakkak suyunu sıkıp o şekilde ekleyin arkadaşlar. Ben soğanlarımı kavurduktan sonra da arkadaşlar sarımsak ekleyeceğim. 2 diş. Sarımsaklarımı da güzelce kavuracağım ama çok fazla yakmayacağız arkadaşlar. Sadece sertliği gitmesi bizim için yeterli olacaktır. Şimdi ocağımın altını açıyorum.
Şu baş kısmını alayım arkadaşlar. Burası çok sert oluyor. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Dediğim gibi 1-2 tur çeviriyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Bir yemek kaşığı da sıvı yağımı ekledim arkadaşlar. Bu aşamada, bu esnada arkadaki tavama da sosumuzu hazırlayalım. Onun için de arkadaşlar şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Şöyle erimesini bekleyeceğim. Eridikten sonra içerisine kırmızı toz biberimi ekleyip güzel bir sos haline getireceğim arkadaşlar. Şöyle yağımı tamamen alıyorum. İkisini de erimeye bırakıyorum. Bu aşamada arkadaşlar patateslerimi süzdüm. Haşladım. Şu an harcımı yapıp hemen içerisine ekleyeceğim. Bu arada patatesler çok soğumayacak arkadaşlar. Hemen ikisini arda arda yaparsanız daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Çünkü soğan ve patates tam anlamıyla birbirine karışmış olur. Şimdi şöyle bir soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Soğanlarımız sadece ölecek arkadaşlar. Böyle yemeklik olacak kadar kavurmamıza gerek yok. Hafif pembeleşebilir. Ama fazla pembeleşirse de yemek borani değil patates kavurması olur arkadaşlar. Çünkü o da bu şekilde yapılıyor. Şimdi şöyle soğanlarımı öldüreyim. Şöyle büyük soğan. Burada sosum eridi bakın arkadaşlar. İnşallah bunun içine soğan düşmedi. Tereyağım erisin. Güzel toz biberimi ekleyeceğim ve salçalı görüntüsünü alacak arkadaşlar. Hoş bir kıvamlı sos olacak. Üzerine isterseniz tabii ki salça sos yapabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum arkadaşlar. Sadece yoğurt ve yağ tercih ediyorum. Yağımın içinde de kırmızı toz biber olacak. Şimdi yağım tamamen eridi arkadaşlar. Ben buna şöyle söyleyeyim. Bir çay kaşığı kadar, 2 çay kaşığı kadar pul biberimi ekliyorum. Ardından bakın salçalı sos kıvamını aldı. Benim için bu kıvam yeterli. Sosum, tereyağım hazır. Ben bunu sunum esnasında tekrar ısıtacağım ama arkadaşlar dikkat edin, bak yakmayın. Bu bizim için yeterli. Sunum esnasında bunu patatesin üzerine çileceğim arkadaşlar. Bunu kenarda bekletiyoruz. Zaten biraz sonra tekrar ısıtacağım için daha fazla yağımı eritmeye gerek duymuyorum. Eğer eritirsem burada ısıtırken o yanacak arkadaşlar. Şimdi soğanlarım da gördüğünüz gibi ölmeye başladı. Bu aşamada arkadaşlar sarımsaklarımı ekliyorum.
Sarımsaklarımı şu şekilde doğramayı tercih ediyorum. Siz bu sarımsağı içine değil de arkadaşlar yoğurda da ekleyebilirsiniz. Ben içine ekleyeceğim. Biraz kavrulmuş olması benim için daha iyi arkadaşlar. Ama siz bunun içine eklemeyip dediğim gibi servis aşamasında yoğurdunuza da ekleyebilirsiniz. Altını idareye alacağım. Biraz bu şekilde tamamen sertliği gitsin arkadaşlar. Evet, sarımsaklarımı da doğradım. Ben şöyle 3 küçük diş sarımsak doğradım. Büyük olsaydı bir tane yeterli olacaktı. Ve arkadaşlar kişi sayısına göre malzemelerinizi artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Şu an soğanlarım öldü arkadaşlar. Tam istediğim kıvamda oldu. Altını kapatıyorum. Sarımsaklarım da zaten bu tavanın sıcaklığında kavruluyor şu an arkadaşlar. Altını kapatıp soğanlarımı da bir kenara alıyorum ve patatesimizin yanına geçiyoruz arkadaşlar. Haşlamış ve süzmüş olduğum patateslerimi şöyle bir kabıma alıyorum. Patateslerim hala soğumadı. Bu benim için önemli bir püf noktası. Patatesimiz eğer soğursa arkadaşlar istediğimiz püre şeklinde kıvamında olmaz. Ben yumuşak bir kıvam istiyorum. O yüzden sıcak olması benim için önemli. Şu an soğanım da sıcak. Evet arkadaşlar. Şöyle şu püre haline biraz büyük parçaları ezmek bizim için yeterli olacak. Daha fazla ezmeye gerek yok. Şöyle bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Bunun sebebi de arkadaşlar daha yumuşak bir kıvam olması ve daha da lezzetli olması. Hatta bunu kaşıkla da karıştırabilirim. Zaten yeterince benim istediğim kıvama geldi. Evet, şu şekilde tekrar bir güzel karıştırıyorum. Ardından soğanımızın yanına geçeceğiz arkadaşlar. Hatta soğanımızı ve sosumuzu buraya getirebiliriz. Gördüğünüz gibi yağımız içinde erisin. Sonra tekrar karıştıracağım. Ben şöyle gidiyorum. Sosumu ve soğanımı alıp geliyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle soğanımı aldım. Yanına da sosunu alacağım. Tekrar patatesimi karıştıracağım. Yağını yedireceğim. Ve sunumumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şu sosu kaldırayım. Ve patatesimi bunun içinde kavuracağım arkadaşlar. Ya da bunu da ekleyebilirsiniz. Şu şekilde soğanımı ekliyorum. Bakın arkadaşlar. Soğanlarımı yakmadım. Tam anlamıyla öldürmedim. Yağını falan tamamen içine aktardım.
Şimdi güzelce soğanımı da patatesime yediriyorum ve sunumuma geçeceğim arkadaşlar. Tekrar yağını, mağını, soğanını, her şeyini yedirdim bir güzel. Bakın. İyice soğan ve sarımsak karışsın. Yoğurtlu olduğu için arkadaşlar bu yoğurtlu sosu yanına hafif bir salatayla servisleyebilirsiniz. Şimdi sunum aşamasına geçelim. Harika bir sunum yapacağız arkadaşlar.
Sunumumuza başlıyoruz.
Öncelikle yoğurdumu hazırladım. Şöyle üzerine İstediğiniz ölçüde kendi damak tadınıza göre yoğurdunu ekleyin arkadaşlar. Dediğim gibi yoğurdunuzu bu aşamada sarımsaklı yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm videolarımın altına tariflerini bırakıyorum. Açıklama kısmına. Şu şekilde arkadaşlar. Patates boranimiz hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet bakın. Muhteşem bir görüntüsü oldu gerçekten. Şöyle birazdan şöyle tadını alalım. Şöyle açınca zaten yağ içine akıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın. Muhteşem bir görüntü. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.